Evet, herkese merhaba arkadaşlar ve ben Childs. Ee, Modlarla Survival'ın on birinci bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde solar panel yapmayı düşünüyorum. Bu arada şu Bitbox, ay Batbox not yazdım. Bitbox'u solar panele bağlı. Bunu solar panele bağlayacağız ve enerji üreteceğiz. Ee, solar panelin yapımını bilmiyorum. İnşallah malzemeleri vardır. Yazalım bir solar panel. Ee, üç cam, iki elektrik, elektronik source. Ha, bu var. Bu var, bu var, bunlar var. Dust. Kömür dust yapacağız. Tamam. Generator nerede? Burada. Yani camlar zaten varmış. üç tane. iki elektrik source. Ee, bir de neydi? Kömür şeysi. Ha. Tamam. Macerator'da mı yapıyorduk bunu? Bir saniye. Evet. Macerator'da e, bir saniye, bu elektrik enerjisi almıyor. Üç tanesi yapacağız. iki, üç. Şöyle enerji verelim. Oyunun sesini kapadım. Enerji verelim bu. Jeneratörde niye enerji çıkmıyor, bir saniye. Neyse, o bug olmuştur. Ve bunlar coal dust yapacak bunları. Galiba. Evet, hadi. Evet, yaptı, tamam. O zaman onlar yapıl yap şey olsun. <laughs> Ne diyordum ya? Ee, olsun. O sırada tekrar bir bakayım. Unutmamak için. Solar panel ve solar panel nedir bir bahsedelim. Solar panel arkadaşlar güneş enerjisiyle çalışan, yani güneşten enerji alıp enerjiyi aktaran bir makine. Yani bunu güneş nereye vuruyor? Çatıya yapacağız herhalde. O, o, o yüzden çatıya bir yol yapalım. Ben şöyle merdiven dayayayım buraya. Ama hiç odunum yok. Aşağıda kaldı onlar. O zaman gidip bir aşağıdan şuraya bakalım be. Yok. Aşağıdan odun alıp gelelim o zaman. Channel'ın ekipmanları yani. Ekipmanlarım işte mouse, klavye falan. Onu paylaş demişsiniz. Yakında paylaşacağım. Bir dakika. Hah, şimdi. Stickler var. altı tane yapsam yeter herhalde. Yani iki tane olacak. Şöyle. Tamam, bu arada e, LoL yani League of Legends'a başladım. Ve m, bayağıdır antrenmanlar yapıyorum League of Legends'ta. Bir takım kurmayı düşünüyorum. Kanalın takımı e, League of Legends'ı iyi bilen arkadaşlarımız takımı alacağım. Kanalın takımı ve videolar çekeceğiz. Skype'si Skype'si olması lazım. Skype.
Şuraya yapacağız işte. Orada videoları çekeceğiz. Takım olarak. Şimdi bunlar tamam. Pardon. Heh. Şimdi şöyleydi galiba. Sonra böyle mi? Böyle. Ve sonunda bir şey doğru yapabildim. Galiba. Yok. Bunu da yapamadık bak şimdi. Ha, böyledir o. Bir dakika o zaman. Niye olmadı? Fuck the system. Bir saniye şimdi. Bunlar böyle. Nerede lan? Ha. Gunpowder'ı koyuyorum ben. Coolest nerede? Gunpowder. Powder. Ne oluyor lan? Bir dakika, tekrar şunu şey yapmayı şey yapalım. Olmuyor. Olmuyor. Of, lanet olsun. Tamam, tekrar olacak onlar galiba. Evet. Bari şu şeyleri de böyle koyalım. Peaceful ne ya? Şimdi koyalım da alırız. <clears throat> Gravity Gun'ı alacağım. Generator alacağım. İki elektrik circuit, çantayı. Bunu, bunu, bunu. Tamam. Bunlar niye böyle oldu ya, anlamadım. Hadi ya. Tamam. İsterseniz bir dışarı çıkıp bir bakalım neler var neler yok. Onlar olana kadar. <clears throat> Hatta direkt biz çiftliğe bir bakalım. Toplayalım. Bu arada F P S'i düştü. yirmi beşe, oha. Hala unutmadım ya. Bir oyun aslında bekletmem lazım bu oyunu. Yumurtalar şey olsun diye. O zaman tarlayı toplayalım. Şuradan giriyoruz ilk kata. Olsa da yok, tamam şöyle. Yanlışlıkla olmamış aldım, neyse. Evet, buradakileri de alalım. Şöyle. Hmm, tamam, üst kat. Üst kattakileri de alalım. Pumpkinleri. Bu arada karpuzları daha ekmedim ben. Neyse ekir. Şuradan çıkamam. Tünel de iyi olmuş ha. Ekmek yapalım bari.
Tamam. Oo, hepsi çıkmış. Baltam yok mu benim? Neyse o zaman. Şöyle devam. Bayağı olmuşlar, çok iyi. Bal kabağı turtası yapacağız bundan. Da şimdi değil tabi. Yumurta falan lazım galiba. Yok, şeker falan lazım. Tamam, onlar var zaten. otuz yedi level'ım bu arada. Enchant gerekli artık. Diğer bölümde enchant ve diğer bölümde gemi falan yaparım belki. Gemi yaparım. İnşa ederim daha doğrusu. Tamam. Şöyle aslında böyle dizsek mi? Bir dakika, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tamam, öylesine yaptım. Neyse şimdi. Üst kata çıkalım. Bu arada tekrar tekstürü söyleyeyim. Minecraft'ta H D yapıyor. Faithful otuz iki x otuz iki. Faithful otuz iki çarpı otuz iki. Ha, LoL takımına geleceklerse Skype. Tamam. Şimdi camlar. Camlar, camlar. üç tane cam. üç cam böyle, bunlar böyle. Tamam. Of, nasıl unutkanım ya. Ha? Böyle ve böyle. Ha, tamam. Solar panel. Bitbox'ı alalım. Ama drill yapmanın zamanı geldi. Hatta diamond drill. Tam güneş şuradaysa bu. Aa, tamam, bu vakit iyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. C dosyası dolmuştu, o yüzden birden video kapandı. Ben de D'ye aldım. Neyse işte güneş buradan geliyor. Ee, bu güneş şurada gördüğünüz gibi enerjiyi alıyor. Şuraya bir şey koyulmuyor. Ee, gördüğünüz gibi zaten güneş enerjiyi alıp Batbox'e veriyor. Ve Batbox ne işe yarar? Örnek olarak bir göstereyim. İnelim aşağı. Örneğin bir R battery. Yani enerji gerektiren bir şeye enerji verir. Zırhlara falan verir. İleride o zırhları yapacağız. Hatta şöyle bir dolsun bu. Bakın gördüğünüz gibi E U veriyor. Yani bu enerji olarak. Endüstriyel Craft'ı. Gördüğünüz gibi işte. Öyle doluyor. Neyse o dolsun, bir bekleyelim biz. Ee, o sırada şunları koyayım ve bu arada bunları pişiriyordum. Şurada bir şeyler. Bunlar yine böyle çıktı. Neyse. Şöyle atalım. O sırada ne yapsak diyorum. Bir aşağı ineyim.
Pardon. Ya o sırada derken yani tamam, solar panel tamamlandı. Yani onu söyleyeyim. Bu arada rubber şeyleri Gravity Gun'la taşıyıp nereye koyacaktım? Şuraya koyulacak.